Merhabalar, ben Doktor Rıdvan Baykara. Özel Bağlar Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere çocukluk çağındaki özel aşılardan bahsedeceğim. İlk aşımız rotavirüs aşısı. Rotavirüs sizin de bildiğiniz üzere çocuklarda ateş, ishal ve kusmayla seyreden ağır bir klinik tabloya neden olmaktadır. Rotavirüs olan çocuklarımızın yaklaşık %30-40'ı hastaneye yatış gerektirecek kadar ciddi sıvı kayıpları, dehidratasyon dediğimiz tablo ve bazen böbrek yetmezliğine neden olabilmektedir. Bu yüzden çocukluk çağında bu aşının yapılmasını şiddetle tavsiye ediyoruz. Rotavirüsü aşısı ağızdan oral yolla uygulanan bir aşıdır. Ülkemizde iki çeşidi mevcuttur. Rotarix ve Rotateq olmak üzere. Rotarix 2 doz, Rotateq 3 doz olarak yapılır. Bu aşıların yapılan çalışmalarda birbirine üstünlükleri saptanmamıştır. Meningokok menenjite karşı korur. Menenjit dediğimiz beyin zarı iltihabıdır. Yüksek oranda ölümle seyreden bir hastalıktır. Meningokokun 5 farklı türü vardır. A türü, B türü, C, W ve Y türleri vardır. Dünyanın farklı ülkelerinde farklı türleri daha baskındır. Bizim ülkemizde B ve W türleri daha baskındır. Meningokok için 4 farklı aşımız bulunmaktadır. Nimenrix, Menveo, Menactra ve Bexsero. Bexsero aşısı B türüne etki eder. Diğer A, C, W ve Y türleri için de diğer 3 aşıdan herhangi birini yapmamız yeterlidir. Yani Türkiye'de bir çocuğa meningokok aşısı önerilecekse Bexsero mutlaka önerilmeli. Yanında da diğer 3 aşıdan herhangi biri önerilebilir. Birbirine üstünlükleri saptanmamıştır yapılan çalışmalarda. En sık serviks kanserine neden olduğu bilinir. Serviks dediğimiz rahim ağzı kanseri. Ayrıca vulva kanserlerine, vajina kanserlerine, anal kanserlere ve genital bölge siğillerine de neden olduğu bilinmektedir. Human papilloma virüsün de farklı türleri bulunmaktadır. Farklı tipleri bulunmaktadır. Bunlar işte tip 6, 11, 16, 18, 31, 33, 45, 52 ve 58 gibi farklı türleri bulunmaktadır. Ülkemizde bu aşının da iki türü bulunmaktadır. Cervarix ve Gardasil olmak üzere iki türü bulunmaktadır. Cervarix özellikle tip 16 ve 18'den korur. Tip 16 ve 18 ise özellikle serviks kanseri, yani rahim ağzı kanseri, vajina kanseri ve vulva kanserine karşı korur. O yüzden Cervarix aşısının erkeklere yapılma endikasyonu yoktur. Erkek çocuklarına yapılmaz. Ama Gardasil bunun yanında tip 6 ve 11'e karşı da koruyuculuk sağladığı için, işte anal kanserler, genital siğillerden de koruduğu için erkek adolesan çocuklara da yapılması önerilmektedir. Grip aşısı influenza tip A ve tip B'ye karşı ciddi koruyuculuk sağlamaktadır.
Özellikle sonbaharın geldiği dönemlerde işte Eylül-Ekim aylarında aşılama başlamalıdır. Dediğimiz gibi influenza tip A ve B'ye karşı koruyuculuk sağlıyor. Ortalama %60-70 koruyuculuk sağlıyor. Herkese bu aşıyı yapalım mı? İmkanı varsa tabii ki yapalım ama özellikle diyabet hastaları, astım hastaları, KOAH hastaları, kronik böbrek yetmezliği olan hastalar, işte kanser tedavisi alan hastalarımızda bağışıklık sistemi daha çökük olduğu için bu hastalara yapılmasında daha fazla fayda vardır.